Avusturya'nın ikinci büyük şehri Graz'a geldim. Graz'taki ilk durağım Kunsthaus. Burası değişik mimarisiyle dikkat çeken bir modern sanat müzesi. Müze şehrin merkezinde bulunuyor. Tüm şehri görebileceğiniz güzel bir terası var. Şehre ilk girişte tren istasyonundan Graz kart aldım ben. 24 saatliği 26 euroya buraya o kartla bedava bir şekilde girebiliyorsunuz. Graz kartla şehir içi ulaşımda bedava oluyor. Diğer Avusturya şehirlerinde olduğu gibi Graz'da da şehri ortadan ikiye bölen bir nehir var. Bu nehrin ismi Mur Nehri. Bu arada Graz'a da Graz diye telaffuz ediyorlar. Burası Rathaus, yani belediye binası. Avusturya'da belediye binaları çok güzel ve görkemli oluyor gerçekten. Çok sakin ve huzurlu bir meydandayız. Şehrin tam göbeğinde. Meydanda Arşidük Johann'a ait fıskiyeli bir havuz bulunuyor. Burası Herzog Avlusu. Ressam Mayer tarafından resmedilen Yunan tanrılarını görüyorsunuz. Sonraki durağımız Landhaus. Burası hükümet binası olarak inşa edilmiş. Halen aynı amaçla kullanılıyor. İç kısmına girince böyle bir mimariyle karşılaşacağımı tahmin etmemiştim açıkçası. Oldukça dikkat çekici ve görkemli. Rönesans mimarisiyle inşa edilmiş. Burası yılın belli zamanlarında farklı etkinliklere de ev sahipliği yapan bir yer. Değişik mimarisiyle sakin, huzurlu, sessiz, gezmesi keyifli bir şehir. Bir sonraki durağımız Graz Katedrali. Burası 1400'lü yıllarda saray katedrali olarak inşa edilmiş. Mimarisi ve kapının üstündeki oymalar oldukça dikkat çekici. Katedralle aynı yerde Habsburg Hanedanlığı'na ait görkemli bir kraliyet mozolesi bulunuyor. Burası Graz'da en beğendiğim yer oldu.
Mozolenin içi dışından daha da görkemli. Buraya gerçekten hayran kaldım. Katedralin dışında Avusturya'nın başına gelmiş en büyük 3 felaketi temsil eden boyalı bir duvar var. Veba, çekirge saldırısı ve Osmanlı istilası. Bir sonraki durağımız çift sarmal merdiven. Oldukça enteresan bir mimariye sahip. Sanki optik bir yanılsama gibi görünüyor. Her katta birleşip sonra tekrar ayrılıyor. Burası UNESCO tarafından korunan Dünya Mirası alanı içinde yer alıyor. Şehir oldukça sessiz ve sakin bir şehir. Videonun birçok yerinde arka fonu kapatmama gerek bile kalmadı editlerken. Graz'da böyle çok sayıda avlulu bina bulunmakta.
Yemek için bu şirin kafeyi tercih ettim. Yemek yerken şarjım bittiği için çekim yapamadım. Ama çok hoş bir manzarası var. Çok şirin bir caddeye bakıyor. Çalışanlar da oldukça güler yüzlü ve cana yakınlardı. Burayı tavsiye ederim. Gezi planımda yoktu ama yol üstünde bir müze görünce yine dayanamayıp girdim. Bir diğer durağımız Graz Müzesi. Bu müzede Graz tarihi ve İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bilgiler bulabileceğiniz gibi İran'la alakalı da bir müze var. Daha öncesinde buraya gelen çok sayıda İranlı öğrenciler için kurulmuş. Şehrin en önemli noktalarından biri olan Schlossberg Tepesi'ne geldik. Gördüğünüz merdivenlerden çıkabileceğiniz gibi camlı asansörle de çıkabiliyorsunuz. Graz kart asansörde de geçerli. Asansör çıkarken gördüğünüz bu borular aslında bir kaydırak. Tepeden aşağı inerken macera severler için güzel bir seçenek olabilir. <laughs> Ama ben tabii ki denemedim. Schlossberg Tepesi'nde şehrin en önemli simgelerinden biri olan Saat Kulesi bulunuyor. Schlossberg Tepesi'nde aslında Rekorlar kitabında en güçlü kale unvanını alan kale bulunuyormuş. Anlatılanlara göre Napolyon Avusturya işgalinde Graz'ı ele geçirdikten sonra Schlossberg Kalesi'ni fethetmek istemiş. Ancak kale en güçlü kale unvanına yakışır şekilde bir türlü fethedilememiş. Daha sonra Graz'ı aldıktan sonra Napolyon sinirlenip kaleyi topçu birliklerine yıktırmış. Geriye sadece bu saat kulesi kalmış. Schlossberg Tepesi'nden tüm şehre kuş bakışı bir şekilde bakabiliyorsunuz. Schlossberg Tepesi şehrin merkezinde bir yürüyüş alanı aynı zamanda. Burası Styrian Armory, Avrupa'nın en büyük silah müzelerinden birisi. Burası Stadtpfarrkirche, yani Roma Katolik Kilisesi.
Kilisedeki bu işlemeler, bu sanatsal öğeler gerçekten göz kamaştırıyor. Bu kilisenin en ilgi çekici yanı vitrayları. Gerçekten göz kamaştırıyor. Vitraylarda Hz. İsa'nın dirilişi temsil edilmiş. Muazzam bir sanat. Gerçekten kilisenin her bir noktasında ayrı bir sanatsal yapı bulunuyor. Bu kısım ilahi korosu için kurulmuş ufak bir sınıf gibi. Her bir sandalyenin önünde ilahi defteri vardı. Graz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.